Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz? Sen bana söyler misin?
Çadırdan son çıkan kazanır.
Arkadaşlar burada tanıdığınız Arda abi var.
<laughs>
Eyüp abi var ama tanımadığınız bir kişi var. Kendini tanıtır mısın Muhammed abi?
Adım Muhammed Zeyt, soyadım İskender. 12. sınıfım.
Ahmet'in abisi arkadaşlar.
Ahmet'in abisiyim. Önceki videolarda tanıyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Şimdi arkadaşlar biz 5 kişi.
Küçük detaylar.
Ödül kaç TL baba?
Ödül 1000 TL.
Aa geldi. Kraliçe geldi.
Arkadaşlar bu arada gözlük takıyorum.
Yalakalık.
Niye derseniz gözlerim görmüyor artık.
Tamam.
Numaralı.
Diğer çadır çok büyük olduğu için ve buraya sığmadığı için ve çakmalı olduğu için biz bu çadırı değiştirdik. Onun yerine bu çadırı aldık. Bakalım bu nasılmış, şimdi kurup göreceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Evet, çadır hazır şimdi. Şöyle gösterelim. Bayağı büyük.
Çok büyük.
Çadır geniş arkadaşlar.
Şimdi gidip ne gerekiyorsa alıyorsanız ve içeride yaşamaya başlıyorsunuz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi başladık. Biri gitar çalıyor, mandalina yiyor. Mandalinalar bitti ya.
Ben.
Mandallar bitti lan başlamadan da.
Ha bende yara vardı dilimde. Ah!
Yedikten sonra fark ediyor ya. Bitireceksin de.
Bir bak bir bak. Poz ver. Manita açacağım.
Ergen. <laughs> Kuzey sana taktik vereyim kanki, çok dışarıda duruyorsun, seni hemen biri ittirebilir.
Aa!
Sıcak basınca Lipton çok de.
Ya ne oldu? <laughs> Şimdi bir gün ormanda yaşayan bir kadın varmış.
Bak hepimiz çıkak 200 lira alak gezek.
Yine.
Tim.
Benim ben.
Şunu atalım. Sonra hepimiz aynı anda çıkalım.
Ay bunu atarsak, kuzeye atarsak 50 lira kazanıyor zaten.
Ben bölüşmeyeceğim.
Niye?
Yani gidiyor. 250 250 250.
He.
Aa.
He işte onu diyorum.
Seni atarsak 333 lira. <laughs> Aha başladı.
Niye beni attınız oğlum?
Aha! Kim yaptı lan?
Yemin ederim zevk. Telefonun giriyor. Şu an kimse çıkamaz.
Vallahi osururum.
Lan! Parfümü sıkar.
Parfüme sakın.
Kokuyor.
Yapma.
His name is John.
Formamı kim ister?
İlerle.
Ben.
Ben cips yiyeceğim. Burada kimin maniti var şimdi?
Benim.
Senin?
Var.
Senin Zeyt?
Hı?
Manit var mı?
Var.
Var.
Benim de var. Eyüp.
Aga be.
Aga be. Hepimiz tanıyoruz bu arada. Kuzey'in manitini.
Bu fotoğraf kimsede yok.
Aa. <laughs> Göstereyim
Çok sıcak lan.
Icardi Kuzey.
mi?
3 kat daha içinde.
La bende niye sizin bebelerin fotoğrafı var bir sürü? Ama bak bak. Arda da var burada.
Anam kumandayı aldınız mı?
Ne kumandası?
Televizyon izlerdik.
Bir de şurada dursaydı.
ST ne demek lan?
Pencere mi?
He?
Ne?
ST mi?
Ben story.
Ha.
Story de mi?
O flörtleşiyor sen var ya sen.
Story'nin kısaltılmış işte.
Ciddiye alamadım. Testo Taylan videosu gibi oldu.
Sabaha kadar durmak var mı?
Var.
Ben dururum ki.
Ben
Vallahi çıkmam.
Hadi ya lan.
de.
Ödülü verseniz bile yatarım ben
Ben 10 gün burada yaşarım.
Niye
burada.
Babam bu tempoyu tekrar göz alacaksın canım.
çıkmıyor lan?
Canım.
Can. <laughs>
Canavar gitmiş, bizi kurtardılar galiba.
Oğlum.
Ben bütün serileri attım şundan. Kitap okumak yok burada. Ver.
Yasak.
Kitap okumak yasak.
Okumak yok.
Ver. Başka?
Ayrıca mı?
Ay
<laughs> Hayır canım, al bir tane var.
O yastık oğlum. Ben onunla bir aşk yaşadım burada.
Beyler bura ayak kokuyor.
Kim çorabını kaç gündür değiştirmiyor?
Ben.
Ben bugün giydim.
Ben de bugün giydim.
Ben senin eve girdim diye kaç kere değiştirdim hatırlıyor musun?
Ben de değiştirdim.
Gir çıkar gir çıkar gir çıkar.
İmpostor Kuzey.
Bunu kim getirdi?
Bu kim lan? Marsilya Jonan Clouds Galatasaray.
Ya çal.
İlgileniyorsunuz mu lan?
Ver ver, bunu çıkartmak için kullanabiliriz.
Ya şunu yüklemiş, hala yüklememiş ya. Wi-Fi buradan ne kadar çekiyor?
O öyle değil ver.
<laughs>
Beyler kulaklarınızı kapayın.
Telefonun yanında mı?
Yo. Beyler.
Var ya o telefonu atarım, beni buradan çıkartamaz. Şuraya yapışırım. Var ya şuraya tam yapışırım. Elimde bir geçiririm şuraya, yırtarım hatta. Beni çıkartamazsın.
Ha görürüz o zaman.
Yırtmam da.
Hadi görürüz.
Atarım onu var ya, çıkartamazsın beni buradan.
Bakın beyler. Çıkın. 1000 lira kazanıyorum. Hepinize 200 vereyim.
Angelino Roma'da.
Daha ne istiyorsun? Angelina Jolie mi? Hadi film izleyek. Netflix var benim.
Aynen ya.
Korku filmi izleyek.
Bu arada izledim.
Şaka şaka.
Şaka mı? Şakaya olmaz.
GTA 3'ün oyunu gelmiş.
Allah Allah.
Ha, çıksanıza kardeş. Ne bekliyorsun?
Kerem
Alırım.
Git al değil lan.
Dinletirim.
Aktürkoğlu.
Öküze dönüşüyor.
Ya Allah kahretsin.
Ben de gelebiliyorum bak.
Telefon yok.
Oo!
Sen ne var lan telefonda?
Kardeşim. Bekle vereceğim.
Telefonu alıp geliyoruz.
2 saniye bekle vereceğim.
Eli.
2 saniye bekle vereceğim diyor.
2 saniye bekleyemem. 2 saniye bekleyemem.
Bekle. Bekle.
One minute.
Telefon nerede?
Bekle. 2 saniye.
Oğlum gözükmüyor ki hiçbir şey.
Hadi.
Dur.
Dostuz oğlum, dostuz.
Versem bana.
Şu an çok önemli.
Hadi ver.
Lan neye bakıyorsun?
Lan milletin storylerine niye bakıyorsun?
Çok önemli. Bir dakika. Story'e bakmıyorum, bir şey arıyorum.
Icardi'ye bakıyor. Tamam görüldü at kıza, görüldü at kıza. Görüldü at kıza. Açın şunu.
<laughs> Kıza görüldü attı ya.
Geçmiş olsun.
Ama bari tamam beğeneyim, mesajı beğeneyim.
Tamam ne ya kardeşim?
Bari mesajı beğeneyim hadi.
Yok beğenmeyeceksin. Biraz alfa erkek ol. Her şeyi ben.
Lan portakalın üstüne attım.
Kardeşim bir düzgün ol.
Gitarı da atın.
Bir dakika.
Gitarı atmak yok.
Oy.
Mesajı beğen.
Beğenme kardeşim. Bunu aldım ya.
Böyle atayım mı?
Dışarı koy.
Oksijen.
Oksijen ne lan?
Oksijen.
Oku.
Oha, dünya varmış lan.
E bir de benim şuna baksana.
Benim içimde daha 3 kat daha şey var.
Beyler ben bunu aldım, parası marası batsın, çıkıyorum
Neden dolayı
Hadi çık.
görüşürüz.
ya.
Ne ya?
Lan!
Görüşürüz.
Çıkan.
Çıkıyor mu cidden?
Çıkıyorum.
Manyak herif.
Ya bunu aldım lan, ayak kokuyorsunuz.
Çıldırmış.
Beyler durun.
Çıldırmış.
Oğlum ben Enes Batur videolarından alışkınım.
Enes
Oğlum bak.
Çılgın Zeyt.
<laughs> Çıktı. Kuzey de çıktı.
Çıktı.
Aa!
Kanka yapma.
Ya.
Hemen ağlama, tamam sakin ol. Salim koş.
Videonun sahibi elendi.
Bu arada hala ayağım hala içeride.
Şişt, ben birisini attım ha. Ben birisini attım.
Hayır, ayağım hala içeride.
Hayır Kuzey çık.
İstanbul.
Aa.
Oğlum bütün...
İttir ittir çek gel buraya.
Tamam sakin.
Kuzey kalk kardeşim. Git buradan.
Sakin.
Çık çık çık.
Sen bekle lan.
Oy ben biraz uyuyacağım.
Hadi uyu.
Beyler sizi sulamaya geldim lan.
O cinler var.
Ya oğlum benim üstüm yeniydi lan.
Yeter lan.
Allah kahretsin.
Kapat kapat. Zeynep kapat.
Kapat.
Papatya çayın abi kola
La fermuar
O cinler bastırmayın.
doldursa.
altta.
Alttan geldi. Allah.
Ya yeter.
Hadi bakayım.
Bakayım sulu sulu.
Yeter. Ya oğlum.
Lan
Oğlum çadır yırtıldı, çadır yırtıldı.
Şunu ya.
Şeyi kapat, şeyi kapat, şeyi kapat.
Arda çek.
Kapa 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 kapa.
Çek şuradan.
Tut şuradan.
Tamam saldırmıyoruz ya.
Baba.
Mahalla.
Tamam tamam sakin.
Adamı burada mağdur ediyorlar.
Ah.
Üçünüz kaldınız şimdi. Kazanana.
Oğlum şu feneri çek, ben yanlışlıkla bunu atarken çarpar falan.
Kanki bence 350 350 bölü çek. Pardon kaç yapıyor?
<laughs> Oğlum matematiği de yok
Ya matematiğini
370.
adamın.
Kanki dur.
<laughs> 330.
370 yo.
Ne 333 oğlum.
250 falan yap.
333 evet.
333.95.
böyle.
Arda abi.
Efendim.
Kuzey.
Eğer çıkmazsan
O telefon benim.
telefonunda kıza yazalım
O
Ver ver, ben
mı?
benim.
şifresini biliyorum.
Ayrılalım mı yazalım?
Kıza ayrılık mesajı yazar. Ver ver.
Yapma. Yapma.
Çık o zaman.
Çık.
Çık çıkar.
Küserim.
Çık.
Tamam küserim müserim yok kardeşim.
Çık. Aynen çıkacak.
Oğlum videoda küsme diye bir şey olmaz.
Çıkıyor musun çıkmıyor musun?
Kardeşim yazma. <laughs> Yazma.
10 saniyen var, kilidi açtım. Çıkıyor musun çıkmıyor musun?
Bakayım mı? Göster, kilidi açtın mı?
Hadi yazıyorum. Tamam.
Kilidi açtın mı? Onu bir göster.
Açtım. Yazıyorum, hazır mısın?
Tam göster, kilidi açtın mı açmadın mı?
Oğlum yastığı niye attınız lan?
La yastığa yatıyordum ben ya. Bak ya biz kendine videolara.
Göster bir açtın mı merak ettim.
Ya açtım harbi.
Yat ya.
Bakayım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Salim zili çalacak. Seyit'i eleyeceğiz bakalım. Kim o?
Çek şunu.
Efendim? Ha, Zeyt burada durdur.
Şunları alın vallahi renk oluyor.
Zeyt.
Efendim.
Zeyt annen çağırıyor. Gelsene ablam.
Video kaydını durdurduk kanka ya.
Ya yarın neye gidiyordum ben?
Annen çağırıyor.
Gözcüye gideceğim. Sonra gelirim. Benim telefonum ver ya.
Annen gel.
Ben arayayım şurada. Oğlum beni atamaz. Atamaz. Beni atamaz.
7.
Zeyno abi annen gelsin diyor.
Bekle ben konuşurum onunla.
Araba araba.
Bu arada çıktı Zeyno abi.
Daha çıkmadım.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Lan oğlum kandırıyorduk.
Çıktı. Şöyle telefonu aldı.
Çıkmadı. Hayır çıkmadı.
Ayağını çıkardı mı?
Elleri dışarıda.
Hayır elleri.
Hayır.
Tamam o zaman elenmedi, hayır.
Elleri dışarıdaydı mı? Benim de ayağım çıkmadı.
Helal olsun Zeyt.
Yemin ederim benim de ayağım çıkmadı.
Ama şu an çıkmış ayağı.
Hayır, beni zorla attılar.
Hayır çıktın.
Hocam.
Elendin.
Aa, Arda yattı.
Aa Arda'yı da attılar.
Hoca. Vay kızla yazışıyor diyor.
Nereden gördün?
Oğlum kalpli şey var la, kalpli tema var ya.
Allah Allah, nasıl acaba? Sen niye çıktın ben onu anlamadım.
Kanka bunu aldım ya.
Telefonla oynamak yasak.
Oğlum ben bıkmam bu arada.
Ne?
Ben kolay kolay bir şeyden bıkmam.
Tamam dişçiye de gitme, gözlükçüye de gitmeyecek yani.
Ben de bıkmam.
Gitmem.
Tamam.
Sonra bir daha randevu alırsın.
Bu arada harbi ben sabaha kadar dururum. Aralıksız.
Şuraya kadar kazanıyor.
Hadi uyuyun. İyi uykular çocuklar.
Yapma.
Ne yapıyor?
Üstünüze çıkmaya çalışıyor.
Çıksın.
Kuzey bir gelsene.
Çadır kırıldı.
Arda Kuzey bir gelsenize.
Gel abi pencereyi kapat. Bunlar kesin bir şey yapacak bu arada.
Gel Kuzey.
Harbi kesin bir şey yapacak.
Oğlum ben Fenerliyim ben. Neyi kolay kolay bıraktım?
Ben penaltı işi. <laughs>
Ben penaltıdan kazandım.
Kapat kapat buradan.
Lan İstanbul'a 2 penaltı atıp kazandınız, ne konuşuyorsunuz? Ah, yeter ya bana bir...
Aç şapkayı. Ne alakası var?
Alerji yine başlamış benim ya.
Arkadaşlar plan yapmak için buraya geldik. Hala içeride çadırdan çıkacaklar yok. Parayı dönünce çıkmıyorlar. Şimdi iki Fenerli'yi kumpasa getireceğiz. Kandıracağız. Şimdi aklıma bir plan geldi. Bunlar çıkmayacak belli. Bütün şeylerini söküyoruz çadırın, tamam mı? Çadırı yıkıyoruz. Okey mi?
Okey.
Okey mi?
Okey.
Hadi başlayalım. Ne yapıyorlar lan? Kuzey orayı değil Kuzey.
Çıkart kalk.
Kaldır kaldır kaldır.
Şu alttakini çıkar.
Kanka ne yapıyorsun? Ayıp ettim.
Çadır yamulmuş, onu düzeltiyor oğlum.
Çadırı düzeltiyoruz, bekleyin.
Çadırı bozmuyoruz lan.
Çadırı bozuyorlar lan.
Yok lan.
Anlamadım ama.
Lan ne çadırı oğlum? Aynı gemide.
Oğlum bozmayın lan çadırı.
Ya bozsunlar, ben yine çıkmam.
Tam öyle kalacağız zaten.
Bir şey diyeyim mi?
İçeriden öyle bir sıcak hava geliyor ki.
Sizin yaptığınız bu adamlar sığmıyor.
Evet.
Aynen.
Videoda mısınız şu an?
Ya oğlum bari
Evet.
Yok ya değiliz.
Evet.
kafama atma.
Video değiliz, biz çadırı söküyoruz hani. Tamam öyle kalın artık. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Sabah kadar böyle.
Bu arada
Üstlerine zıplayak mı?
İsteyin yok.
o kim lan?
Icardi.
Ya bu da kız gösteriyor.
Oo.
Söylenmedi.
Aynen.
Çıktı. Eyüp çıktı.
Yo.
Kafanı çıkarttı.
Hayır ayak bedenim komple içinde nasıl oluyor? Yo öyle bir şey yok bu arada.
Tamam böyle duracaksınız kanka, benim hiçbir sorun yok.
Eyüp ağlama la.
Kural neydi?
Ağlak oğlum.
Bedenin çıkarsa.
Çıkan var mı?
Yok yok. Kafası çıktı.
Çıkarsanız 500 500.
Hayır. Biz matematik bilmiyoruz mu?
Arkadaşlar oyuncaklarınızı alın.
Tamam böyle durun kanka. Sıkıntı yok.
Oo.
Bu bizi engelledi bu arada. Engel değil.
Hocam.
Vücudunuz hala içeride.
Hocam ben de Selma, ben de telefonla dursam akşama kadar orada dururum.
Bulsaydın kanka.
Al o zaman telefonunu.
Telefonun elindeydi sen. Altta altta şurada baba.
Kerem Aktürkoğlu yapsana. La tamam boş ver ya.
Evet, kim kazandı?
Eyüp kazanmıyor ya.
İkisi böyle.
Şimdi böyle mecbur biri kazanacak. Şuraya dartı koy.
Aha.
Hayır.
Aha. Ne oldu lan?
Satranç olsa.
Konuşuyor. Santral.
Ya ben de satranç bilmiyorum.
Uzun süre. Kuzey getir dartı.
Futbol maçı yapalım 1 vs 1.
Yok abi hemen manyak alakası yok.
Oldu evde.
En çok sayı atan kazanır.
Kolay kanka. Tur abi düşün.
Bir.
Sen de o Geday. Ya da Poyraz.
Oğlum ben de kol olsa voleybolcu olurdum zaten.
Bir kalecilik yap.
Ha kalecilik de ayrı bir şey o.
Çadırı kırmadınız inşallah.
Yok biz çıkardık şeyini.
Biz yapmadık abi.
Neyleri ya?
<laughs> Biz yapmadık. Şu şeye koy karşıya.
İçerisi ıslandı da şu yüzünden.
Kuzey üzerimize atladı.
Kuzey hadi hızlı hızlı koy.
Oğlum.
Ya hiç sevmiyorum bunu da ya.
3 atış. En çok atan kazanır.
Çıkın çıkın. Çıkabiliyorsunuz.
Çıkın artık la tamam.
La tam çıkacağım,
Tamam
Çıkın artık.
şunu açmaya çalışıyorum.
öyle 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 yan yana aynen.
Öyle.
Ben bunu atsam.
İlk sen.
Hayır ilk ben atmayacağım.
Tamam ilk sen at.
İlk 3 tane.
İlk sen at.
İlk 3 sen atıyorsun.
Kaç la o?
10.
10.
5.
10
15.
0.
0 kanka.
15.
20 yaparsan şampiyonsun. Yani bir tane 60'a bile
Yapamayacak. Bak
Ben yapamayacağım.
atarsın.
sıfır atacak.
Hadi
Oğlum bu yakında ama.
Hayır üçer üçer ver.
Gel lan buraya.
ben sana tek tek
Ver.
Tamam.
topları atacağım.
Hayır hayır hepsini at.
Çekilsen oradan.
Böyle psikolojim bozuldu.
Bir tane 60 yaparsan bitiyor.
<laughs> Psikolojim bozuldu.
Bak hepsini sıfır atacak bence.
0.
Sıfır.
0. 60.
Geçti.
Bakayım.
60.
60.
Kazandı aynen.
Helal lan. O
60.
Oo.
80 bir de ne biçim atıyor bak. Ben de gol olsa zaten voleybolcu olurdum.
Durduğuma değdi mi?
Evet, şampiyon sensin.
Değmiş olabilir belki.
Evet tebrik ederim.
Nereye gidiyor?
Üçünü de ben attım, ben kaybettim ya.
Tebrik ederiz seni. Arkadaşlar Eyüp abi kazandı. Tebrik ederiz. 1000 TL'nin sahibi Eyüp abi oldu.
Aa şeyi de kazanmıştı Eyüp.
Ne?
Evet.
Sinema salonundan son çıkan kazandı, Eyüp kazanmıştı.
Orada da mı sen kazandın?
Yenilmezlik rekoru kazandı.
Vay.
Onu da ben kazandım.
2-1 kazanıyor.
Yenilmezlik rekoru geliyor arkadaşlar.
2-1 oldu.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı.
Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Videonun sonuna ekliyorum. Bu videoya bir haftada 50.000 like gelirse bu grup mahalle maçı yapacak. <laughs>
Muhammed abiyle ben siz üçünüz.
Hadi. Tamam.
Tamam mı?
Ben tek size.
Tamam.
Bir haftada 50.000 like.
Fenerbahçelilere karşı Galatasaraylılar.
Tamam. Okey.
Kabul.
Ben.
Sen yok.
Siz üçünüz, biz ikimiz.
Kabul bu arada.
Hakem de benim. Fırat Aydınus.